Merhaba, ben bir çay alabilir miyim?
Bir tane de bana. Ben aslında kahveciyim ama sırf sana uyuyorum.
Benim için damak tadını bozma bence.
10 lira efendim.
Buyur ustam, üstü kalsın.
Ya ne münasebet ya? Sen niye benim çayımı ödüyorsun ki? Ya en sinir olduğum şey. Ya sana diyorum, duymuyor musun? Paranı vereceğim. İki beşlik var mı sende?
Şaka yapıyorsun değil mi?
Yo, gayet ciddiyim. Yani senin gibi üstü kalsın demiyorum çünkü başka bozuğum yok.
Affedersin, adın neydi?
Perihan ama herkes Peri der.
Peri. Memnun oldum, ben de Ozan. Bak, dün sana çarpıp eşyalarını devirmiştim. Bu çayı onun için ısmarladım, kabul et.
Ya ne alakası var? Sen her çarptığında çay mı ısmarlıyorsun?
Sadece arkadaşlarım.
Ya biz arkadaş mıyız? Daha tanışmıyoruz bile.
Gayet de tanışıyoruz. Ben Ozan, sen de Peri.
Ozan, ben insanlara borçlu kalmaktan nefret ederim.
Bir dahakine senden o zaman.
Selam.
Selam. Bir saniye bekle lütfen.
Ozan hadi koçum, bu dersi ekiyoruz.
Oğlum dönemin ortasındayız. E bari finallerden, sınavlardan önce birkaç derse girseydik.
Tamam hadi uzatma, gireriz bir ara.
Tamam ama bak ekonomi dersine yetişmem lazım. Hocayla aram sıkıntı ona göre.
Aa, ne bu? Varoşlar gibi çay mı içiyorsun yoksa?
Yeni tatlar deniyorum. Sen de gelsene bizimle.
Size iyi eğlenceler. Ben buraya sadece okumaya geldim.
Bir dahakine senden unutma.
Ozan.
İyi günler arkadaşlar.
Girebilir miyiz hocam?
Oo, Ozan Bey ve şürekası da teşrif etmişler. Biz neredeyse bitiriyoruz dönemi. Hiç zahmet etmeseydiniz.
Çok özledik ama sizi hocam.
Geçen sene ziyadesiyle birbirimizi gördük. Bu sene bu derste son görüşmemiz olur umarım. Hadi yerlerinize.
Hadi geçelim.
Ozan, peri yolu. Arkadaşlar, sınavda Keynesian modele kadar sorumlusunuz.
Hani edebiyatçıydın sen?
Arz ve talep analiziyle ilgili en az 2 soru soracağım.
Ne işin var ekonomi dersinde?
Ya ben edebiyatçıyım demedim ki, sen öyle sandın.
E sen de yanlışımı düzeltmedin ama.
Bugün tüketim modellerinden bahsedeceğiz. Kaç çeşit tüketim modeli vardır? Kim cevaplamak ister?
Yani kendinden o kadar emindin ki havanı bozmak istemedim.
Evet, yok mu cevaplamak isteyen?